Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden on beş Ekim Cuma. Hayırlı cumalar. dokuz Rabiülevvel bin dört yüz kırk üç. Bugün tarihte Süleymaniye Camii'nin açılışı bin beş yüz elli yedi yılında. Fiyatlar artsın diye stokçuluk yapan lanetlenmiştir. Bir ayet. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin ve Allah'a şükredin eğer kendisine kulluk ediyorsanız. Bakara Suresi. Zaman israfı. İnsanın ömrünü veya vaktini boş, faydasız ve gelişigüzel şeylerle zayi etmesi anlamına gelen zaman israfı da dinimiz tarafından yasaklanan hususlardan birisidir. Bu konu ile ilgili olarak sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır. İki nimet vardır ki bunlar hakkında çoğu kimse aldanmıştır. Onlar da sıhhat ile boş vakittir. Zaman insanın sahip olduğu en değerli sermayedir. Bu sermayeyi kaybetmek de onu dolu dolu yaşayıp kıymetini artırmak da bizim elimizdedir. Bize düşen görev içinde bulunduğumuz anı en güzel ve yararlı bir şekilde değerlendirmektir. O halde boş kaldın mı yine kalk başka bir iş ve ibadetle yorul. İnşirah Suresi ayeti de buna işaret etmektedir. Ayette Resulullah ve onun şahsında Müslümanlardan bütün vakitlerini hayırlı ve yararlı faaliyetlerle değerlendirmeleri, ibadet, dua, tebliğ ve irşat gibi dini faaliyetlerin de çalışma, üretme, öğrenme, öğretme, yardımlaşma ve dayanışma gibi dünyevi faaliyetlerin de hakkını vermeleri, vakitlerini israf etmemeleri istenmiştir. Vesselam.